Bu Kediyse Et Nerede? Nasrettin Hoca'nın canı bir gün et yemeyi ister. Kasaba gidip 2 kilo et alır, eve gönderir. Hocanın karısı et yemeğini pişirirken komşuları çıkagelir. Eti komşularına ikram eder. Akşam olunca hoca evine yorgun döner. Güzel bir et yemeği yemek için sofraya oturur. Fakat karısı hocanın önüne bir tabak bulgur aşı koyar. Hoca şaşırır. "Hanım, hani bizim et yemeği?" Karısı misafire ikram ettiğini söyleyemez. Hocaya, "Hiç sorma efendi, senin gönderdiğin eti kedi yedi," der. Hoca sofradan kalkar. Kediyi tutar. Kedinin zayıflıktan bir deri bir kemik ve açlıktan bitkin olduğunu görür. Bir karısına bir kediye bakar. "Hatun, gerçekten eti bu bizim kedi mi yedi?" diye sorar. Karısı, "Evet efendi, bu utanmaz kedi yedi," der. Hoca koşarak el terazisini getirir. Terazinin bir gözüne kediyi, öbür gözüne kilogramları koyar. Kedi tam 2 kilo gelir. Hoca karısına bakarak, "Bak hatun, gördüğün gibi bizim kedi tam 2 kilo geldi. Aldığım et de 2 kiloydu. Bu tarttığım kedi ise et nerede? Yok bu tarttığım et ise kedi nerede?" diye sorar. Sözün özü, hoşgörülü olmak iyidir ama aptal yerine de konulmamalıdır.